Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Oğlak burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım. Kanalıma abone olarak, beğeni yaparak destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sevgili Oğlak burçları, ben kahvemi içtim. Sizler adına dileklerimi tuttum. Siz de dileklerinizi tutun. Evet. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, kalbinizden, gönlünüzden geçirdiğiniz ne dileğiniz, ne muradınız, ne arzunuz varsa inşallah kabul olur diyorum. Neyse falimiz çıksın halimiz diyoruz. Fincanımızı açıyoruz. Evet. Şöyle bir sallayalım önce fincanımızı. Evet. Şöyle fincanımızın içini sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Bakın. Evet sevgili oğlaklar, inşallah bu kısa dönem içinde yaşayacağınız güzel gelişmeler olacak. Haziran bitene kadar yaşayacağınız güzel gelişmeleriniz olacak inşallah. Bir ferahlık, bir açılma var burada Allah'ın izniyle. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, bakın bir yerde oturmuşsunuz. O kadar düşüncelisiniz, o kadar düşüncelisiniz ki sanki böyle kafanızın üstünde kara kara böyle sisler var. Böyle sislerin olması, kafanızın üstünde kara kara sislerin olması bir şeyle ilgili kararsız olduğunuzu, yapmak istediğiniz bir şeyle kararsız kalmışsınız yapıp yapmamakta. Böyle bir kişinin size arkasını dönmüş, bakın size arkasını dönen bir insan içinde böyle kara kara düşünceleriniz var. Böyle sıkıntıya boğulmuşsunuz bu insanla düşüncelerinizden böyle bir sıkıntılarınız olmuş, böyle bir karamsarlık çökmüş üstünüze, kafanızın üstünde sisler oluşmuş, bir türlü rahata çıkamıyorsunuz, kendinizi rahatlatamıyorsunuz. Bakın bir kapı, güzel bir kapınız var. O kadar güzel temiz bir kapınız var ki bu kapınızın önüne bakın. Şurada görüyor musunuz? Bakın sevgili arkadaşım, bakın. Şunu görüyor musunuz? Kapınızın önüne öyle güzel bir kısmetiniz gelecek ki böyle atınızın üstüne binmiş, haberiyle önceden haberi sonradan kendisi gelecek olan çok güzel bir atınız, atınızın üstüne de binmiş çok güzel bir kısmetiniz var. Temiz bir kapınız açılacak, bir kısmet kapınız açılacak. Böyle bir rahatlama, böyle bir ferahlamanız olacak. Bakın çok güzel bir kapınız, kapınıza gelmek isteyen çok güzel bir at ve üstünde oturan kısmetiniz. Bundan önce bunun haberi gelecek. Bakın kısmetinizden önce Bir haberi gelecek. Güzel bir güvercin, muhabbet güvercini, böyle çok güzel bir muhabbetle bu atın üstündeki kısmetiyle size ilgili güzel bir nasipleri, güzel bir haberleri olacak. Bakın atınız kafasını eğmiş, bir şeyler yiyor kapınızın önünde. Bakın atınız, siz resmen böyle ata, bakın şurada ata böyle elinizle böyle sanki onu doyurmak için, onu böyle beslemek için atınıza böyle kendi elinizle besliyorsunuz. Yani kısmetinizi kendiniz yaratmışsınız sevgili arkadaşlarım. Kalbinizin güzelliği, iyi niyetinizden dolayı bu kısmet at kapınıza kadar gelmiş. Siz de kendi ellerinizle bu kısmetinizi, atınızı besleyeceksiniz sevgili arkadaşım. Maşallah çok güzel bir at, çok güzel bir kısmet. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, bakın bu Haziran sonuna kadar, Haziran sonu Temmuz başı sizin için çok güzel bir dönüm noktası olacak. Siz bile yaşadıklarınıza inanamayacaksınız. Peş peşe kısmetleriniz olacak. Bakın bir kısmet daha. Burada bakın, şurada bakar mısınız? Bir kalp. Bakın şurada bir kalp var ve üst altındaki balığa bakın. Karşısındaki insana bakar mısınız? Yani bakın balığınız, kuyruğu, üstünde bir kalp ve bir insan. Yani sevgili Oğlak burçlarının bu Haziran sonu kadar, Temmuz'un başına kadar inanılmaz güzel yeni ilişkiler, yeni aşk, çok güzel bir kısmetleri olacak Allah'ın izniyle. Böyle bir oğlaklar bir derin bir nefes alacaklar. Böyle hayatında sanki her şey birdenbire, bakın 7. 7 rakamı sizin için çok hayırlı ve uğurlu. Sanki her şey böyle birdenbire yoluna girecek, kısmetleriniz peş peşe gelecek, anlayamayacaksınız. Bu nasıl oldu, nasıl böyle kısmetlerim açıldı diye şaşırıp kalıyorsunuz sevgili arkadaşım. Bir temiz kalabalıkta böyle bakın oynuyorsunuz. Temiz bir kalabalığınız olacak. Bir düğün, bir nişan olabilir ama o kadar güzel çıkmışsınız ki bu temiz kalabalığın içinde bir tek sizi görüyorum. Bakın o kadar temizdesiniz ki böyle oynuyorsunuz. Arkanızda da küçük bir ağaç. Bakın arkanızda küçük bir ağaç çıkmış. Yani kısmetiniz olacak. Nasiplerinizi toplayacaksınız Allah'ın izniyle, ağacınız çıkmış. Bakın deve. Böyle bayağı böyle küçülmüş, büzülmüş bir deveniz var. Sanki bir insana gereken ilgiyi ve değeri vermiyorsunuz. Bir insanı sanki böyle bir boşlamışsınız. Onu böyle sanki ilgisiz bırakmışsınız. Ona gereken ilgiyi ve değeri vermiyorsunuz. Deveniz o kadar böyle bir boşluğun içinde ki o kadar zayıflamış ki deveniz. Yani sizin ilgisizliğiniz, sizin ona göstermediğiniz ilgiyi, onu attığınız boşluktan dolayı bu deveniz o kadar zayıflamış. Yani ilgi göstermediğiniz bir insan, yani sizin ilginizi bekleyen, sizin onunla ilgilenmenizi bekleyen bir insan var. Sanki siz de bu aralar başka bir konulara yoğunlaşmışsınız. Hayatınızdaki insanı geri plana atmışsınız ve o insan da bir boşlukta şu an.
Bakın yola çıkan bir insan sizin için bir ev ziyaretiniz olacak. Yani sizin için evinize gelecek bir insan sizi ziyaret etmek isteyecek. Yani evinizde böyle sizinle ilgili muhabbetler olacak. Güzel muhabbetler olacak. Oturmuş bir kadın bu. Bakın oturmuş bir kadın sizin evinize gelip sizinle ilgili güzel muhabbetleri olacak. Bakın sevgili Oğlak burçları, inanılmaz bir kısmetleriniz var. İnanılmaz derecede güzel günleriniz olacak. Böyle sanki dediğim gibi Haziran'ın sonu, Temmuz'un başına kadar inanılmaz derecede güzel kısmetleriniz, size kapılarınız açılmış. Bakın eğik bir kapı görüyorum. Eğrilmiş bir kapı. Yani var olan düzenin yıkılması bu. Yani yıkılan bir kapınız olmuş. Sanki böyle nasıl diyeyim, eşiniz bu. Eşiniz olabilir. Çünkü eşiniz gibi görünüyor. Karşınızda çıkmış. Eğilen bir kapınız, sanki biten bir evlilik üzerine bir konuşma ya da biten bir evlilik olacak. Sevgili arkadaşlarım, bir eğik kapı, sıkıntı, evliliğinizle ilgili bazı bir sorunlarınız olacak. Sanki biten bir evlilik, sıkıntılı bir evlilik görüyorum burada. Evet. Bakın bir kabristan ziyaretiniz var. Bir kabristan ziyaretine gitmek istiyorsunuz ama bir türlü bu kabristan, bakın toprak kabarmış bir insan, yani toprağa kabarmış, yani kabristan bu. Bir insanın kabristanına gitmek istiyorsunuz ama bir türlü böyle niyeyse bazı engeller çıkıyor. Sanki böyle bir sürekli bir erteleniyor bu kabristan ziyareti. Kabristan ziyaretiniz var burada gördüğüm kadarıyla böyle sizin gerçekten bu kabristanda üzen bir kabristan bu. Gittiğiniz zaman bayağı böyle bir gözyaşı döktüğünüz kabristan. Ama bu kabristana bir türlü gidemiyorsunuz. Sanki sürekli bir engel ya da bir iş koşuşturması. Yani gidemiyorsunuz. Bu kabristana gidemiyorsunuz ama aklınızda en kısa zaman içinde ziyaret etmeyi düşünüyorsunuz. Ama inşallah bir engeliniz kalkacak önünüzden, bu kabristan ziyaretine gidiyorsunuz sevgili arkadaşım. Bakın uzun zamandan beri aklınızda kalan, aklınıza takılmış olan bir konunun en sonunda cevabını alacaksınız. Böyle merak etmişsiniz. O kadar merak etmişsiniz ki aklınızdan bir türlü atamadığınız konunun en sonunda cevabını alıyorsunuz. Yani bayağıdan beri içinizde tuttuğunuz, bir türlü cevabını alamadığınız bu konunun cevabını alıyorsunuz. Merak ettiğiniz konunun cevabını alacaksınız arkadaşım. Bunu da böyle çevrenizden 3-4 kişiyle paylaşacaksınız. Bu merak ettiğiniz konunun cevabını birkaç kişiyle de paylaşıyorsunuz sevgili arkadaşım.
Evet, bir gerginlik var. Bakın bir insanla bir gerginlik yaşıyorsunuz. Gerginlik içindesiniz. Sürekli böyle bir atışma halinde görüyorum sizi. Böyle gerginlik yaşıyorsunuz. Atışmak istiyorsunuz. Atışıyorsunuz da. Araya giren birisi böyle bu sanki size biraz daha böyle iki tarafı karşısına alıp bu gerginlik yaşadığınız insanla orta yolu bulmak istiyor. Böyle elini sizin sırtınıza sıvazlıyor. Evet ben işte senden yanayım ama böyle olması gerekir der gibi sizin sırtınızı sıvazlayan bir insan var. Yani aranızda gerginlik yaşadığınız insanla orta yolu bulacak bir insan olacak sevgili arkadaşlarım. Bakın sizin istediğiniz, o kadar istediğiniz bir şey var ki ama yani bu tek sizin istediğinizle kalmamış. Bunu bir insan daha istiyor. Sizinle beraber bir insan daha istiyor. Bunun bir savaşı verilecek. Bu istediğiniz, iki insanın istediği bir şeyle ilgili, yani kısmet olur, iş olur, bilmiyorum ama bir savaş haline gireceksiniz. İki kişinin istediği kısmet olur. Bir savaş haline gireceksiniz. İki insanın istediği ama sizin de çok istediğiniz, karşı tarafın da çok istediği bir konu hakkında bir insanla savaşa gireceksiniz. Resmen ben alacağım, sen alacaksın diye. Bakın bir çıkış arıyorsunuz. Bir yer böyle nasıl diyeyim, böyle sanki böyle labirent gibi ama üstü kapalı bir çıkış arıyorsunuz. Yani bu labirentten çıkmak için, yani bu sıkıntının içinden çıkmak için bir labirent arıyorsunuz sevgili arkadaşım. Ama dediğim gibi sizi o kadar güzel bir dönem bekliyor ki bakın geminiz çıkmış, böyle çok durgun bir deniz. Durgun bir denizin üstünde geminiz sizi böyle alıyor. Resmen geminin üstünde iki kişi biniyorsunuz. O kadar temiz bir yolculuğa çıkacaksınız ki iki kişi çok temiz bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Yani sanki böyle bütün kısmetler sizin önünüze açılacak sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Haziran ayı, Haziran sonu, Temmuz'un başı resmen Oğlak Burçlarının kısmetiyle dolu olmuş. Maşallah diyelim. Güzel başlangıçlar, yeni başlangıçlar. Özellikle de yani bu ne zamandan beri düğün, nişan, söz erteledikleriniz oluyor. Bakın güzel bir kutlamalarınız olacak. Sevinçten böyle havalara uçacağınız, oynayacaksınız. Böyle arkanızda ağacınız yeşermiş. Yani resmen Oğlak burçlarının inanılmaz güzel bir döneme giriyorlar. Evet, birkaç sıkıntımız var ama hani dedim ya böyle bir yıkık kapı görüyorum. Onunla ilgili de bu sıkıntılarınız var ama dediğim gibi ihmal ettiğiniz insanı, ihmal ettiğiniz, bayağıdan beri boşladığınız bir insanı da gerçekten çok üzmüşsünüz. Kalbi böyle kararmış kalmış. Evet.
Bakın evinizin içinde bir kalabalık istiyorsunuz. Evinizin içinde hayırlı bir kalabalık istiyorsunuz. Yani bu okunma gibi de olabilir, okuma gibi de olabilir. Böyle sanki birkaç kişiyle çör çabuk olup böyle bir okumak var. Hani okumam var evin içinde. Böyle hayır olsun. Sanki bu biri için okunacak. Böyle evinizde temiz kalabalığınız olacak. İşte üstümdeki ağırlığın gitmesi için işte belki istediğiniz bir şey de olmuş olabilir. Çünkü bakın resmen kanatlanmışsınız, uçuyorsunuz. Bunun ardından da bir okunma olacak evinizde Allah'ın izniyle böyle temiz bir okunmanız var. Ya birisi için de olabilir bu, ne zamandan beri adadığınız kabul olan duanız için de olabilir. Evinizde temiz kalabalıklar, okunmayla ilgili temiz kalabalıklarınız olacak. En sonunda da çok şükür bakın kısmetinizle karşı karşıya geliyorsunuz. Ne zamandan beri beklediğiniz kısmetinizle karşı karşıyasınız. Bakar mısınız? Altınızdaki kısmetinize bakar mısınız? O kadar güzel ki yani kısmetinizle resmen böyle ağız ağza verip o kadar uzun zamandan beri bekliyor musunuz bu kısmeti? Kısmetiniz gelmiş, kapınızı çalmış. Karşılıklı çok güzel muhabbetler içindesiniz. Geleceğe dönük çok güzel muhabbetleriniz var. Bakın resmen bakın şurada görüyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Bakın atınızın yularından tutmuşsunuz. Böyle atınızın yularından tutmuşsunuz. Kendinize doğru çekiyorsunuz. Allah'ın izniyle rahata feraha çıkıyorsunuz. Biraz içinizde sıkıntılar var. Anlam veremediğiniz sıkıntılarınızda inşallah bu Haziran'ın sonu, Temmuz'un başı gibi atıp kısmetlerinizi topluyorsunuz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Resmen sizin döneminiz başlıyor. Bakın. Bakın. Bakın küçük küçük pörtlemiş 1, 2, 3, 4 tane küçük küçük içinizde kadar değen bir göz, bir nazar var. Bakın çatıya bakar mısınız? Çatınız ve dile bakın, dedikoduya bakın. Bu dildir bakın arkadaşlarım, resmen bir dil. Ta bu hanenizin içine kadar gelmiş artık bu dedikodular. Nazarlar, gözler hane içine kadar girmiş sevgili arkadaşım. Artık sadece sizden çıkmış, hane içine kadar etkiliyor bu gözler. Dışarıdan gözler bunlar, bakın aile içinizden değil dışarıdan gözler artık sizin evinizin içine bile, sizin nazarınız artık evdekilere bile etki eder olmuş. Çatınıza bakın. Çatınıza bile artık bir karamsarlık çökmüş, bir sıkıntı çökmüş. Okuyun arkadaşlar kendinizi bol bol sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kendinizi bol bol okuyun ki nasipleriniz zaten açık maşallah çok güzel. Kendimizi okuyarak bu nasiplerimizi daha çabuklaştıralım. Daha hızlı gelsinler bize. Okuyalım kendimizi bol bol sevgili arkadaşlarım. Çatınız açılmış ama çatınızın içi laflar dolu, sıkıntılı laflar dolu. Dediğim gibi bu nazarlar, bu gözler nasıl olmasın ki bu kadar nazardan sonra çatınızda göz, dedikodu, evinizde sıkıntı nasıl olmasın?
Bakın bir türlü atamıyorum bu dili. Uğraşıyorum bunu atmak için. Bakın hala ısrarla duruyor bu dil. Ben gitmem diyor. Yapacağımı yaparım diyor bu göz, bu dil. Okuyun arkadaşlar kendinizi bol bol. Hane içinde de inşallah bu atacağınız sıkıntılar, toplayacağınız kısmetleriniz, size gelecek olan inanılmaz güzel kısmetlerinizle hane içinde de ferahlama olacak. Yalnız bakın dil, dedikoduya bakın. Dile bakın. Arkanızdan konuşuluyor sevgili arkadaşlarım. Ailenizin arkasından da konuşuyor. O kadar salladım düşmedi. Bakın şurada bir güzel bir kalbiniz, kocaman temiz bir kalbiniz var. Bakın şurada sevgili arkadaşım. Kocaman bir, yani ona kadar artık dil uzatılmış, kısmetinize kadar dil uzatılmış sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Ama artık siz zaten kısmetinizi toplamışsınız, atınızın da yollarına tutmuşsunuz, çekiyorsunuz. Artık yani bir de kendimizi okursak, bol bol kendimizi okursak artık nazarın, gözün bir hükmü kalmaz diye düşünüyorum. İnşallah Allah'ın izniyle. Bakın fincanınızın dışına bakın. Şöyle bir çevirelim. Bir sıkıntı yaşamışsınız kısa bir süre önce, bir sıkıntı yaşamışsınız ama inşallah onda da böyle bir aklanacaksınız. Yaşadığınız sıkıntıyla ilgili aklanacaksınız, temize çıkacaksınız sevgili arkadaşım. Evet, bir kısmetiniz dışarıda sizi bekliyor. Bir parça, bakın güzel büyük bir parça kısmetiniz, üstündeki de insan hane içine dışarıdan gelecek. Temiz kalabalıklar olacak Allah'ın izniyle sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Haziran sonu Temmuz başı sizin döneminiz, sizi gerçekten hayırlı güzel günler bekliyor Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlarım, kanalıma abone olarak, beğeni yaparak bana destek verirseniz ben de çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili arkadaşlarım.